Here comes the money.
Here we go. Money talk.
Here comes the money. Money, money, money.
Dollar, dollar, dollar.
Herkese günaydın. Bugün 10 Kasım Salı günü, haftanın ikinci gününden merhabalar diyelim. Öncelikle flash gelişmelerin yaşandığı, çok ciddi bir hareketliliğin yaşandığı bir dün geçirdik. Tabii ki de bu hareketlilik aslında ABD seçimleriyle ilgili olarak biraz daha bekleniyordu. Ancak tabii ki aşı umutlarıyla beraber aşı gelişmeleriyle ilgili olaraktan piyasada çok ciddi bir çalkantı görmeye başladık. Bununla ilgili hemen ufak bir bilgi vereceğim. Tabii ki de her tarafta duymuşsunuzdur. Pfizer ve BioNTech'in aşısı haberi %90'dan daha fazlasını bir önlüyor şeklinde bir haberle zaten karşımıza çıktı. Karşımıza çıkar çıkmaz da bütün piyasada adeta yankılandı ve çok ciddi hareketlilik görmeye başladık bununla ilgili. Öncelikle Bloomberg'de yer alan haberlerden size aktaralım. Petrol elbette ki petrol, altın ve diğer paritelerde de etkisini çok ciddi gösteriyor. Bizim için önemli olan şeylerden bir tanesi de petrol. Petrol biliyorsunuz pandemi süreciyle ciddi bir talep düşüşü göstermişti. Daha sonrasında aşı haberiyle beraber biraz daha yükseliş yönünde etki gösterdi. Çünkü talebi arttırabilecek bir etken olduğu için en azından virüs yok. Bütün sektörler normale dönebilir. O yüzden normal keyfimize bakalım, petrol fiyatını biraz daha yükseltebiliriz şeklinde gibi düşünebilirsiniz. Ardından farklı bir habere değineceğim. Haber içeriği çok önemli değil aslında. İngiltere'de tartışmalı madde metinden çıkarıldı diye bir haber var Bloomberg'de yine. Burada da özellikle İngiltere, İskoçya, Galler ve Kuzey İrlanda arasındaki serbest ticareti korumaya amaçlayan bir maddeyle ilgili bir problem vardı ve problemi görüşülüyor, hala çıkarılabilir. Tekrardan ekleme yapılabilir. Brexit bu hala belirsiz. Bu yüzden çok fazla detaya da girmek istemiyorum bununla ilgili. Biraz daha kısa geçeceğiz. Özellikle farklı bir habere daha değinirsek Çin'den ABD'ye diyalog güçlendirme çağrısı. Biden'ın seçilmesiyle beraber iki ülke arasındaki diyalogların güçlendirilmesine yönelik bir bildiri de geldi. Bir yandan Azerbaycan ve Ermenistan arasında ateşkes ilan edildi ve son olarak Trump 4 kritik eyalette mücadeleye devam sinyali şeklinde bir açıklamalarda bulundu. Biraz geç bir durum sanki, ancak Trump belki mahkeme ve itiraz süreçlerini gerçekleştirebilir diyelim ve bugünkü ekonomik takvime hemen şöyle bakalım. Saat 13'te, aslında saat 10 civarında İngiltere'den ortalama gelir endeksi, işsizlik hak başvurusu sayısındaki değişim, istihdam değişikliği gibi veriler yayınlandı. Ortalama gelir endeksi beklentiden yüksek geldi. Aynı şekilde işsizlik hak başvurusu sayısındaki değişim, o da beklentiden neredeyse yarı yarıya daha düşük geldi. Olumlu bir gösterge. Saat 13'te Almanya'dan ZEW ekonomik hissiyatı var. Kasım ayına ait bir veri. ZEW ekonomik hissiyatının hem Euro bölgesi için hem DAX endeksi için etkisi büyük olabiliyor. Bu yüzden saat 1 civarında özellikle hem Euro hem de DAX tarafında hareketlilik izleyebiliriz. Saat 15'te kısa vadeli enerji görünümü var Amerika'dan ve 18'de iş imkanları ve personel değişim oranı verisi mevcut yine Amerika'dan. Bunları takip edeceğiz. Günün önemli verileri bunlar, ancak aşı ve aşıya dair gelebilecek haberler, seçime dair gelebilecek haberlerle beraber piyasada yine sert hareketlilikler izleyebiliriz. Ve ardından hemen şöyle paritelere doğru bir başlangıç yapalım. Euro dolardan başlayacağız. Euro dolarda özellikle seçim sonrasında aslında biraz daha böyle dolarda değer kazanımı bekliyorduk. O henüz kendini gösterdi tabii ki de. Özellikle 1.1830 aşağısında 1.18'lere, dünkü yayında da bahsetmiştik. 1.18'lere doğru geri çekilme izleyebiliriz. 1.1786 aşağısında hacimli bir düşüş görmediğimiz müddetçe de buradan tepki alıp 1.18'lerden tepki alıp tekrar yukarı yönlü 1.1830 ve 1.1880'lere doğru artış izleyebiliriz. En tepede de 1.1915 seviyesi ki dün aslında aşı haberi gelmeden tam da bu fiyat seviyelerindeydi. Aşı ile beraber biraz daha dolarda güçlenim görmeye başladık diyebiliriz.
Bir yandan sterline bakalım, üye evladımız. Sterlinde bugün sabah açıklanan, yani biraz önce açıklanan veriler olumlu geldi. Şöyle bir saatlikten bir kontrol edelim. Veriler olumlu geldi. Aslında dolarda da bir güçlenme var ama sterlinde nedense çok böyle hareketli bir fiyatlama göremedik. Yani bir altın gibi, bir euro dolar gibi, bir petrol gibi hareketlilik oluşmadı. Özellikle bu açıdan da 31.60 seviyesi aşağısında bir hacimli kırılma yaşanmadığı müddetçe de sterlin dolar biraz daha hacimsiz ilerleyebilir veya yukarı yönlü 1.32 seviyesi üzerinde bir fiyatlama gösterebilir. 32 seviyesi üzerinde 32.60'lara kadar artış potansiyeli mevcut. Bu seviyeleri takip edeceğiz. Geri çekilmede 31.60 seviyesi aşağısında seyretmesi, buranın aşağısında kalıcı olması 1.30-80'lere doğru fiyatı geri çekebilir. Özellikle buna dikkat etmekte fayda görüyorum. Sterlinle ilgili değerlendirmemizi bu şekilde yapalım. Ardından merakla beklenen altın. Hemen altını da değerlendirelim. Altın muhteşem bir geri çekilme. Yani çok ekstra bir geri çekilme gösterdi. Şöyle bir saatlikten de aşının etkisini görebiliyoruz. Pfizer'in yayınladığı aşı duyurusuyla beraber piyasada inanılmaz bir geri çekilme gördük. 1966'dan 1850'lere kadar geri çekilme yaşadı. 100 puan üzerinde bir değer kaybı. Altın için çok ama çok ciddi bir değer kaybı. Aslında seçim sonrasında benzer bir hareketlilik oluşabilirdi. Ancak aşının etkisi daha büyük olduğu için şu an itibariyle aşı sebebiyle bu kadar geri çekilme izledik. Yukarı yönlü hareketlilik kısmi olarak devam edebilir. Burada 1908-1911 seviyelerimiz hala geçerliliğini koruyacaktır. Bu seviyeyi geçmediği müddetçe altında 1921, 30, 40, 50 gibi seviyelerin oluşması biraz zor gibi, ancak bu seviyeleri geçtikten sonra bu saymış olduğumuz seviyeleri takip edebileceğiz. Şu an itibariyle de 1890'lara doğru bir tepki gösterebilir. 1890'lardan şu an bu seviyelerde zaten biraz daha geri çekilmesini sürdürebilir. 1877 aşağısında kalmasıyla beraber satış baskısı biraz daha fazla artabilir. Tabii düşüşlerin biraz daha etkin devam edebilmesi için en azından 65 aşağısında kalıcı olması gerekiyor. 65 aşağısında 52 ve 52'den sonra da biraz daha 40'lara doğru geri çekilme yaşanabilir. Ancak 1890 üzerinde, 1895, 1900 üzerinde bir fiyatlamada 1911 seviyelerine doğru artışta izleyebiliriz. Beklenen haber tabii ki de aşıyla beraber geldi. Bunun fiyatlamasını bu şekilde gördük ancak ABD seçimleri, teşvik paketleri var sırada. Bununla ilgili gelişmeler altını tekrardan yukarı fiyatlayabilir veya farklı bir etkide düşüşü daha fazla da hızlandırabilir. Takip açısından bunlar önemli olacaktır. Altını bu şekilde değerlendirelim, ardından DAX'a bakalım. DAX'ta acaba son durum ne? Şöyle yine aslında endekslerde, yani Nasdaq dışındaki endekslerde çok ciddi bir yükseliş görmeye başladık. Bununla beraber özellikle 12.950 üzerinde bir fiyatlamayla buranın üzerinde kalması, yani 12.950 ve 12.900 seviyesi üzerinde kalması DAX'ı biraz daha yukarı doğru fiyatlayabilir. 13.200'lere doğru artış görebiliriz. Zaten 13.300'lerden de dün itibariyle tepki almıştı. Endekslerde olumlu gelişmeler yaşanıyor tabii ki. Bununla beraber de yükseliş etkisi devam edebilir ki endekslerde şöyle yarım kalan bir hesabımız var tabii ki de 14 ve 13.800'ler, 14.000'ler pandemi öncesi hareketlerde, ancak şu an itibariyle 13.300 ve 13.200 seviyeleri önemli bir direnç oluşturabilecek seviyeler diyebiliriz. Bununla ilgili yorumumuz bu şekilde olsun. Geri çekilmeler içinde en azından 12.900 aşağısında hacimli bir satış baskısı görüp 12.700 ve 12.650'lere kadar bir fiyatlama görmemiz gerekiyor. Bu fiyatlamayı görmediğimiz müddetçe endekste yükseliş yönlü hareketi kısmi bir şekilde olsa da devam edebilir. Belki şu bölgede, yani 13.000 ila 13.150 arasında bir yatay seyir de oluşturabilir. Tıpkı şu bölgede oluşturduğu gibi. Bu fiyatlamalar önemli olacak. Bunları takip edeceğiz. DAX'la ilgili de yorumumuz bu şekilde olsun. Özellikle 13.200 ve 13.300 seviyeleri önemli olacaktır. Buraları gün içerisinde de takip edeceğiz diyelim ve ardından Dow Jones'a geçelim. Dow Jones zaten rekorlar üstüne rekorlar geldi. Dün yaklaşık 30.100 seviyelerine kadar artış gördük. Bununla beraber endekslerde olumlu hava hala devam ediyor. Bakın daha teşviklerle ilgili haberler henüz görmedik. Teşviklerle ilgili haberler geldiği zaman endekslerde kısmi şekilde yükselme devam edebilir. Ancak bir yandan teşvik fiyatlaması da bunun içerisinde geçerli. Teşvik haberiyle beraber endekslerde tam tersi bir etki de oluşturabilir. Yani piyasa beklentiyi fiyatlar ve gerçekleşenden satar olduğu için bunun içerisinde hem aşı hem teşvik beklentisi de yer aldığı için teşvik paketi açıklandığı zaman, teşviklerle ilgili gelişme açıklandığı zaman endekslerde geri çekilme oluşabilir. Buna dikkat etmekte fayda görüyorum. Özellikle Dow Jones için de 28.800 aşağısında kalıcı ve hacimli, bakın bu önemli, kalıcı ve hacimli bir baskı görmediğimiz müddetçe 28.900 üzerinde tekrardan artış yönü devam edebilir. Geri çekilmelerden bahsediyorum. Özellikle 28.900 aşağısında, 889 aşağısında hacimli kırılma görebilirsek de 28.600, 28.500 gibi seviyeleri izleyebiliriz. Bu zaten 28.500'den aşağı gidiyorsa da bırakınız gitsin. Gerçekten 28.200 ve 28.000'lere kadar geri çekime izlenebilir. Ancak burayı kırmıyorsa yukarı yönlü tekrardan 29.180, 29.400 ve aslında şurada 29.700 gibi seviyeleri tekrardan takibe alacağız diyelim. Dow Jones'la ilgili yorumumuz bu şekilde olsun. Diğer endekslere de değineceğiz. S&P aslında 3500 seviyelerinden bir tepki oluşturabilirdi. Zaten burada destek direnç noktamız var daha öncesinden. Bu seviyelere yakın bir yerden tepki alıp yukarı fiyatlamaya devam ediyor. Çok ciddi bir artış yaşadı. Bu artışın belli bir kısmını geri aldı ancak yükseliş yönünde etki devam ediyor. Bununla beraber de 3580, 3600 gibi seviyelere doğru tekrardan artış izleyebiliriz. 3635 hatta 3675'lere kadar artış görmüştük. Tekrardan burayı da test edebilir. Yükseliş yönünde özellikle 3580 üzerinde kalması bu hedefleri tekrardan gündeme getirecektir. Endeks kanadında biraz daha temkinli işlem yapmakta, biraz daha pozisyon korumak daha önemli olacaktır. Geri çekimi hızlandırabilecek bir seviye olarak 3500 seviyesi diyeceğiz. 3500'den aşağıda 3470'lere kadar bir çekilme potansiyeli var. Asıl kırılmalar 3470 aşağısında izlenmeli. 3470 aşağısında hacimli satış mumları görmemiz lazım. Nasıl hacimli satış mumları? Şurada gördüğümüz gibi yani en ufak bir alış mumuna mahal vermeyecek şekilde şurada da görünüyor. Bu şekilde bir satış baskısı görebilirsek en azından 3400 hatta 3390'lara kadar geri çekilmede oluşturabilir. Tabii aşı bulundu. O yüzden kolay kolay bu seviyeleri görmeyebilir. Teşviklerle ilgili haber de gelirse bunun belki ters bir fiyatlamasını izleyebiliriz. Yani geri çekime yönelik fiyatlama izleyebiliriz. Biraz önce söylediğim gibi. Aynı şekilde yukarı yönlü etkide devam edebilir. Bu şekilde bahsetmiş olalım. Nasdaq'la ilgili, Nasdaq tam tersi aslında. Nasdaq'ta düşüşler görmeye başladık. Ve 11.800 aşağısında kalıcı olması Nasdaq endeksini biraz daha geriye yönelik fiyatlayabilir. 11.620'lere kadar, 11.520'lere kadar geri çekilmesi sürebilir.
Yükseliş yönünde etkinin başlaması için en azından 11.890 üzerinde bir kalıcılık görmesi lazım. 11.890 üzerinde kalıcılık görmesi endeksi biraz daha yukarı yönlü fiyatlayabilir. Buna dikkat edilmeli. 12.150 gibi seviyeler için şu an erken, ancak 11.900 üzerinde kalıcı yükselişler, hacimli yükselişler görmemiz durumunda da bu seviyeleri takip edeceğiz. Çok ciddi bir düşüş var. Aynı şekilde yükseliş olarak karşımıza çıkabilir. Bu yükselişlerde de özellikle endeks ve altın, tekrar tekrar bahsedelim. Bunlar da pozisyon korumak çok çok daha önemli diyelim. Ve petrole geçelim. Petrolde özellikle aşı haberiyle beraber çok ciddi 41.60'lara kadar yükseliş gördük. Sonrasında bir geri çekim olsa da aşı, yani pandemi dönemindeki petroldeki talep düşüklüğünü hatırlatmamıza gerek yok diye düşünüyorum aslında ama hatırlatmış olduk. Bu değer kaybıyla beraber, yani talep düşebileceği yönündeki korkuları tamamen geride bırakılmasına yol açtı gibi. %90'lık bir başarı da bu şekilde bir yükselme oluyor. Aslında %100'de belki 50 üzerine bile atabilir. Petrolde biraz daha toparlamaya yönelik yükseliş yönlü en azından toparlamaya yönelik hamle görebiliriz. 39.76 seviyesi hala önemli. Bakın buradan yine benzer bir şekilde tepki görmüşüz. Yukarı yönlü hareketlilikte 39.76, 75 ne derseniz deyin, bu seviyenin üzerinde kalması petrol için 41.60 ve 42'lerin önünü açan bir seviye olduğu için bu seviyenin üzerinde kaldığı müddetçe ya bu bölgede 41.60 ila 39.75 arasında yatay seyir oluşturabilir. Özellikle 40.90, 41.30 üzerinde seyretmesi demek 41.60'ları da kırabileceği yönünde güçlü sinyaller verebileceği şeklinde bahsedebiliriz. Geri çekilmede kesin ve net seviye 39.75 seviyesi, 39.75-76 seviyesi. Buradan aşağı bir kırılmada 39.45'leri takip edeceğiz. Buradan da bir kırılma gelirse 38.40 ve 37.30 seviyelerine kadar geri çekilme oluşturabilir. Şöyle bir yandan dolar Japon yenine de bakalım. Uzun zamandır bakmıyorduk. Madem altında değişiklikler oldu, Japon yenine de hemen göz gezdirelim. Özellikle 104.942 seviyelerinde yükseliş yönünde 105, 109, 190 üzerindeki fiyatlamada 105, 750 seviyelerine doğru artış izleyebiliriz. Burada aslında dün itibariyle 105 650'lerden bir tepki aldı. Buralara kadar yükseliş gösterip geri fiyatlama oluşturdu. Bu sebepten 105-190 üzerinde kalması 105-700'lere doğru artış izletebilir bize.
Altındaki düşüş devam ederse aynı şekilde Japon yeninde yükseliş yönlü etkiyi devam ettirebilir. Ancak altında yükseliş devam etmezse, yani altında geri çekilmeler görürsek Japon yeninde 105.750'leri görebiliriz. Tam tersi durumda geri çekilmeler 104.950 aşağısında 104.400'lere kadar sürebilir. Bu şekilde bahsetmiş olalım. Hemen dolar TL'ye de bakacağız. Dolar TL'de özellikle dün itibariyle hatta Berat Albayrak istifasıyla beraber bir geri çekilme yaşandı. Özellikle 8.21 üzerinde kalması yukarı yönlü fiyatlama için olumlu bir şey diyebiliriz. Her ne kadar dolar TL rakamsal olarak olumsuz gibi görünse de yükseliş yönde işlem bekleyenler için 8.20 ve 8.32 seviyeleri önemli olacaktır. 8.32 üzerinde kalması 8.48'leri, 8.21 üzerinde kalması da 8.32'leri fiyatlayabilecek bir seviye diyelim. Geri çekilmelerde en azından 8 aşağısında bir fiyatlamada 7.90'lara kadar geri çekilme oluşturabilir. Buna dikkat etmekte fayda görüyorum. Bir yandan Merkez Bankası Başkanı da tüm para politika araçlarının kullanılacağını biraz böyle gözlemlenip sonrasında politika araçlarının etkin bir şekilde kullanılacağından bahsetti. Tabii etkilerini göreceğiz. Etkisi gibi olmaz diyebiliriz belki. Dolar TL çok ciddi bir hareketlilik yaşanabilir. En azından sene sonu için bir kur tahmini yaparsa yani belki bir sürpriz olabilir. Çünkü Merkez Bankası bu kur tahminini geri çekmişti. Kur tahmini yapamıyoruz diye bahsetmişti. Biraz daha böyle kur tahminine yönelik hareketlilik izlersek, gelişmeler izlersek burada Merkez Bankası'nın politik araçlarını belki biraz daha sıkı kullanacağına yönelik bir işaret de edebilir. Sonuçta Merkez Bankası kur tahmini yapamaması çok ciddi bir olumsuzluk olarak, olumsuz izlenim olarak görülüyor. Bundan da bahsetmiş olalım. Bir yandan YouTube'dan gelen sorular varsa onları da değerlendirelim. Dow Jones'u değerlendirdik. Dolar ne olur? Doları da değerlendirdik şimdi. Bununla beraber farklı bir soru gelmemiş. Yine gün içerisinde Telegram ve WhatsApp gruplarımızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Ben Hakan Emireser. Bugün Teknik Adamsız yayınımızı gerçekleştiriyoruz. Money Talks'tan bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.